Esselamu Aleyküm. Bir tefekkür serisine hoş geldiniz. Bir kitaptan bahsedeceğim. Çoğunuzun duyduğu İlya ve Odese. Hani Homeros'un yazdığı kitap. Şimdi bu kitaptan bir pasaj okuyacağım sizlere. Dünyanın bittiği bir yerlerde güzel sesli akşam perilerinin karşısında dimdik durup ayakta tutuyor göğü başı ve yorulmaz kolları üstünde. Akıllı Zeus'un ona ayırdığı kader bu. Bu Atlas görür denizin bütün uçurumlarını ve koca direkleri omuzlarında taşır. Yeri göğü birbirinden ayıran direkleri. Fark ettiniz mi? Yeri göğü birbirinden ayıran direkler. Odese 53-55. Kur'an-ı Kerim'de Lokman Suresi 10. ayette gökleri gördüğünüz gibi direksiz yaratandır ve yeryüzüne plakaları birbirine perçinleyen, bu plakaların dengesini sağlayacak ağır ve oturaklı yüce dağlar yerleştirdi ve yeryüzünde birçok hayvan türetip yaydı. Gökten bolca su indirip yeryüzünde pek çok faydalı bitkiyle yeryüzünü donatıp bezedi. Sadakallahül azim diye buyurmaktadır. Videonun başındaki kitap çok eski bilinen bir romandır. Aslında tarihi bir belgede diyebiliriz. Yani eski mit, yani masallardan anlayacağınız. Şimdi bazıları Kur'an-ı Kerim'e masal diyor, değil mi? Eğer Kur'an-ı Kerim masal olsaydı, bu önceki masalların devamı olurdu. Gökyüzüne direkler dayardı, birilerinin tutmasını sağlardı. Ama gördüğünüz gibi ayette Allah ne diyor? Biz göğü gördüğünüz gibi direksiz yarattık diyor. Umarım buradaki bu ayetin kime cevap verdiğini çok iyi anlamışsınızdır. Yani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah 1400 yıl önceden günümüzde duyuyoruz. Arkadaşlar, bazılarının dediği gibi işte bu geçmişteki efsanelerin Kur'an-ı Kerim'de yazdığı, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in bu efsanelerin derlenmiş bir kitabı olduğu gibi bir durum da değildir. Uyanmak dilerim. Saygılarımla.